Takipçilerim ne isterse yapıyorum onun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün yine sizlerden gelen ilginç, çılgın, manyak, süper challenge'ları yapıyoruz. Katerina'cığım ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Bana niye vuruyorsun?
Ya Katerina şu Bars bak odasından şimdi çıkacak. Katerina'cığım bak ben bugün çok heyecanlıyım, tamam. Çünkü dostlarım öyle bir challenge deneyeceğiz ki şimdi ve bu challenge olursa yani yapacağımız şey bilmiyorum ne olacak falan ama yani bunu deneyeceğiz bakalım, başıma bir şey gelmezse çok mutlu olacağım. Takipçimiz demiş ki abi mutant olma iksirinden üst üste üç kez içersen ne olur dener misin demiş. Şimdi bu arkadaşımızın challenge'ını deneyeceğiz ama eğer sizler de challenge'ını, challenge'larınızı denememi istiyorsanız videoya beğeni bırakın, kanalımıza abone olun ve tabii ki de Boralo ikiye de abone olun. Boralo ikiyi şu an çıkan kartlara koydum. Gidip Boralo ikiye de abone olursanız sizlerin challenge'ları söz yapacağım. O yüzden de yorumlara üç şey yaptıktan sonra challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Hey! Beni dinle. Şu anda ekranda Boralo iki kanalını görüyorsun. Bu kanal benim ikinci kanalım ve buraya her hafta birbirinden efsane videolar atıyorum. Bu duyuruyu sonuna kadar dinlemen lazım. Eğer Boralo ikiyi bir hafta içinde altı yüz kırk bin abone yapabilirsek Boralo köyüne tam tamına üç kişiyi alacağım. O yüzden mutlaka Boralo ikiye abone değilseniz şu anda bakın çıkan kartlardan Boralo ikiye abone olabilirsiniz. Ayrıca Boralo ikide efsane bir video yayınladım. yirmi dört saate tek renk iftar challenge videosu. Şu an ekranda görüyorsunuz. Hatta bu video dünyanın en komik videosu oldu. Vallahi bak, istiyorsan izle.
Geldim. Hiç sorun yok. Burayı halletmemiz lazım.
Bir dakika, şu kırıldı.
Bunun fişi mi takılı?
Oo, nasıl Alevcan? Nasıl Alevcan? Nasıl Alevcan? Güzel mi? Mutlaka şu an çıkan kartlardan Boralo ikiye gidip hem son videomu izlemeyi unutmayın hem de Boralo ikiye abone olmayı unutmayın. Aranızda Boralo ikiye abone olmayanların olduğunu biliyorum. Neyse hadi videomuza devam edelim. Normalde şimdi ben bir tane mutant iksirini içtiğim zaman Katerina mutant oluyorum değil mi? Denedik.
Evet.
Hatta ekranda görüyorsunuz şu an dostlarım nasıl mutant olduğumu. Görüntüleri girdi ekrana. Yani bu şekilde bir mutant oluyorum. Peki ben bu iksirden üst üste üç üç kez tane üç tane basarsam bana bu iksirden ne olur? Takipçimiz bunu sormuş.
Ee, ben hep böyle şeylere itiraz ediyormuş gibi olacağım ama itiraz da ediyorum. Çünkü çok kötü şeyler de yaşanabilir.
Değil mi? Mantıklı değil yani. Bana da dostlarım mantıklı gelmiyor. Çünkü hani bunun bir tanesi zaten beni saldırgan bir hale sokuyor. Direkt ben mutant oluyorum, saldırıyorum etrafımdaki çevremdeki herkese. Ama bundan bir tane daha olursa, hatta bir tane daha olursa yani üç tane mutant iksiri basarsak ne olur Katerina, onu ben de hesapla hesapla edemedim yani, bilmiyorum. Aldım yanına iksir.
Aldım.
Bir deneyelim dostlarım bakalım ya, başımıza bir şey gelir mi gelmez mi şimdi göreceğiz. Sizler için deniyoruz tabii ki de bunları yani, yoksa niye ben bunu deneyeyim değil mi? Yani insan üç tane mutant iksiri basar mı? Basmaz. Ama ben biraz manyak olduğum için bunu deneyeceğim. Katerina sen bana üç tane iksiri ver, tamam mı? Uzaklara git. Çünkü ne olur ne biter bilmiyorum. Yani sana saldırabilirim, bir şey olabilir. O yüzden bana üç tane iksir at.
Atayım ama etkisi ne kadar sürecek onu bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum dostlarım. Şu anda bakın bu X potion, yani benim mutant olmamı sağlayacak iksir envanterimde. Ve bu iksirden üç tane basarsam ne olur? Bir dakika, bunu aynı anda hepsini basacağım Katerina, tamam mı? Hazır mısın? Uzaklaş, neredesin? Ha, uzaklaşmış zaten.
Buradayım.
Uzaklaş, iyice uzaklaş, tamam. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Lan ne oluyor? Seslere bakın dostlarım, seslere bakın. Hayır hayır, dur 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 dur.
E ama normalde olduğu mutanta dönüşte ekstra bir şey olmadı ki.
Oha! Nasıl ya? Abartı ama bu da. Dört kol ne? Ay ay. Ne, ne yapıyorsun ya? Yok yok, çok yanlış seçimdi, bunu yapmayacaktık. Ya tamam gelme gelme bak. Bir de köye gelecek ya. Of. Nasıl düzelteceğiz seni şimdi? Aa, bir de hızlı da koşuyor. Of Bora ya. Bir daha istesem de yapmayacağım bunu. Gel gelmez belki. Aa kırdı yuh ama artık.
Lan Koko! Ya bu ne lan? Ne bileyim abi. Bu patron sen misin? Kaç Koko kaç, gelme bismillah. Bırak beni, hayır bırak beni. Koko!
Hı, o ne lan öyle? Tövbe bismillah. Ha, ha, yaratık gelmiş. Lan yaratık, yaratık gelmiş. Eve kaç. Hayır, bırak beni. Oo, beni bırak, beni bırak lütfen. Yalvarıyorum beni bırak. Oo, bırak beni.
Aa nasıl koşuyor, nasıl koşuyor üstüme, bir, bir dakika Bora Bora. Aa her yere de şey yapıyor. Ee, hala titriyor. Aa işe yaramamış. Nasıl işe yaramadı? Aa hareket de edemiyorum. Evi kıracak Bora. Bora, Bora dur, yavaşla yavaşla Bora, yavaşla dur. Kıracak evi, kıracak. Kesinlikle evi kıracak. Aa, daha yatak odasına giremiyorum. Aa dur dur şuradan. Heh. Şunları alırsam, hepsini bassam. Oha Bora, oha oha, oraya nasıl çıktın? Ya hareket edemiyorum ki. Dur buradan yavaşla yavaşla, kendime de attım, kendime de attım, hiçbir işe yaramadı. Heh, gitti. Burayı da kırmış bak, ne yapmış, ne hale getirmiş evi. Bütün hepsini sana geri yaptıracağım. Hepsini sana yaptıracağım. Gelme, yavaşla. İyi, iyi, iyi misin?
Uf.
İyi misin?
Katerina değilim. Ne oldu bana öyle ya?
Bir daha böyle şeyler yapmamamız lazım bizim bak.
Of. Bir şey. Çok keyifliydi. Bir şey diyeyim mi sana?
Ne demek keyifliydi bak, evi bütün hepsini sen onaracaksın evin.
Sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir şey yok Katerina. Yani ben galiba ama bu sefer bilincim de vardı. Yani önceki mutant olduğumda falan hiçbir şey hatırlamıyordum ama bu sefer her şeyi de hatırladım Katerina. Yani Koko abiyi fırlattım, Zoko'yu fırlattım. Onlara bir gidip bakmak lazım. Burayı da fırlattım ben.
Nasıl, hepsini mi?
Gel gel koş yürü. Ama bir şey diyeyim mi Katerina, bak bu mutant iksirlerinden bayağı bir üret. Bir dahakine böyle şey falan olursa yani savaşa mavaşa gelirlerse Katerina kullanalım bunu dostlarım. Vallahi bakın harbiden kullanalım yani. Ya bu mutantta şöyle bir sıkıntı var. Allah Baksana Katerina.
Aa.
Üstümde buraya nasıl fırlattım onu ben de hatırlamıyorum. Koko, Koko iyi misin?
Patron!
Oğlum yamulmuşsun lan. Niye yatıyorsun burada? Koko, oğlum bak kötüysen falan söyle lan, bilerek yapmadım gerçekten. Yine mutant iksiri deniyordum, takipçiler istemiş.
Patron Allah seni ne yapmasın ya? Beni fırlattın, yere yüz metre uçtum ya.
Kalkabilir misin ayağa?
İyi bir deneyeyim bakayım. Kalkıyorum. Kalk, kalktım tamam. Abimleri de parçalamışsın patron, onlar da bayılmış.
Oğlum bilerek yapmadım ya. Katerina valla tedavi mi etsek acaba bir hastanede? Zoko abi.
Evet.
Zoko abi.
İyi. Leylekler uçuyor. Leylekler geliyor. İyi.
Abi leylekler gelmiyor. Abi leylekler gelmiyor. Ben buradayım abi, leylekler gelmiyor. Buğra. Buğra'dan tık yok Katerina. Buğra'dan hiçbir ses yok.
Hastaneye götürelim.
Hastaneye götürelim bence de. Koko sırtla abini hadi götürelim hastaneye. Hadi Koko yürü yürü yürü. Valla dostlarım özür dilerim ama yani challenge'ı yaparken böyle oldu. Katerina şimdi ne yapacağız?
Ya hastaneye götürelim mi önce? Büyük ihtimalle bir şok geçirdiler. Doğal olarak haklılar da.
Çok önemli bir şey yok değil mi yani, ufak bir şoktur bu.
Yok yok zannetmiyorum. Yani Koko uyandığına göre onlarda da bir şey yoktur. Tedavi edeceğim yani.
Koko'yu biraz hafif, Koko'yu biraz hafif fırlattım galiba. Koko iyi misin sen?
Valla patron ufak başım dönüyor ama iyi gibiyim yani.
Bak iyi gibiyim diyor Katerina, ufak başı dönüyormuş ama iyi gibiymiş yani. Umarım dostlarım Buğra ve Zoko abi de bir şey olmamıştır. Neyse umarım bir şey olmaz. İyiler değil mi Katerina, bir şey yok ha?
Yok iyiler iyiler merak etme sen de Koko. Daha iyi olurlar birkaç saate.
Abim, abim bir şey yok değil mi? Röntgen çekti mi Katerina?
Röntgen çektim harbiden, doğru söylüyor.
Ya o kadarlık bir şeyleri yok. Gerçekten iyiler.
Ama şu an dostlarım bilinçleri açıldı. Ee, Zoko abi iyi misin?
Allah senin belanı vermesin bu arada. Allah senin cezanı vermesin. Şu mutant olma işini artık bırak ya. Bizi de dövüyorsun zaten. Nasıl oluyor bu iş bilmiyorum ya. Şu mutant olma ya.
Abi ne yapayım, takipçilerim istedi yani, yoksa ben de olmaya çok merak ederim. Takipçiler isteyince olayım dedim yani, ne bileyim. Hep yorumlara chat hep şey yazıyorlar yorumlara işte abi mutant ol, abi şu kadar iksir iç falan diye. E ben de gaza geliyorum abi, otomatik olarak mutant oluyorum sonra. Tabi yanlış aslında.
Haklılar ama.
Haklılar dostlarım, doğrusu haklı Zoko abi yani şimdi. Siz iki yorum atıyorsunuz ama bizim burada kalıcı sıkıntılarımız oluşuyor yani. Buğra sen iyi misin?
Pizza, pizza istiyorum ben, pizza. Pizza yemek istiyorum.
Ya başlayacağım bunun da pizzasına. Neyse dostlarım, Katerina sen bunların başlarında kal da ben Koko'yla sıradaki challenge'a geçeyim, tamam?
Tamam.
Hadi gel Koko. Evet Koko'cum, bu sefer yanımda sen eşlik edeceksin bana sıradaki challenge'ımız. Abi Bars'a okulda eğitim ver ne olur seviliyorsun demiş arkadaşımız. Bars'a eğitim vermek mantıklı mı Koko, ben bilemedim ama senin bu konudaki görüşlerini merak ediyorum.
Valla patron Bars daha küçük. Yani şimdi onu okula götürüp eğitim verebilir miyiz bilmiyorum. Ama Bars bence zeki de bir çocuk.
Yani evet, Bars'ın zeki olduğunu unutmayalım dostlarım. Bars yaşından çok daha zeki bir çocuk. O yüzden bence okulda biraz eğitim görebilir. Yani bak onu arka top sahası, top futbol sahası yaptık ki orada top oynar, ne bileyim bir şeyler yapabiliriz. Güzel. Bu challenge yapacağız dostlarım. Şimdi Bars'a bayağıdır da Bars'ı görmüyorsunuz. Bars yani hayatına devam ediyor normal bir şekilde. Hiçbir şekilde bir değişiklik yok. Değişiklik yok. Hala dans ediyor. Gülüyor, eğleniyor. Bir şeyleri yıkıp döküyor. Hayatına devam ediyor dostlarım Bars'a. Şimdi Bars'a okulda eğitim vereceğiz ama önce Bars'ı almak lazım. Bars, aha bak çıkmış bak. Bars şimdi oğlum peşinden çıktın mı?
Bak böyle <laughs> gülüyor dostlarım. Gülme sesleri hep böyle gülme sesleri çıkartıyor. Anlamadım yani. E, Bars'a bir şey söylemek ister misin?
Bars'cığım şimdi sana okulda eğitim vereceğiz. Okulda güzel eğitimler alacaksın. Ee, seni çok büyük ve yakışıklı bir adam yapacağız. Eğitimli bir insan olacaksın, eğitimli.
Aynen öyle Bars'cığım. Şimdi gel bakalım babanın şefkatli kollarına gel. Evet, Bars şu anda babasının şefkatli kollarında. Hadi Koko gidiyoruz. Koko gidiyoruz, okula gidiyoruz. Umarım okulda şu an aktif bir ders yoktur dostlarım. Aktif bir ders yoksa süper olur yani. Koko geliyor musun?
Geliyorum patron, geliyorum. Ben de derse gireyim mi patron?
Sen de gir, sen de gir. Gel benimle beraber. Şimdi derse gidiyoruz. Bakalım derste başımıza neler gelecek. Balde hocamız acaba okulda mı onu da merak ediyorum. Hadi bakalım gel Koko. Bir içeriye girelim, durumlara bakalım dostlarım. Barsa eğitim, matematik eğitimi olabilir. Spor eğitimi olabilir. Bunları yapacağız hep. Heh, Koko kapıyı açtın mı? Hocam e, ooo Kaptan Balika Reis de zıp zıp da buradaymış. Ne yapıyorsunuz hocam? Ders matematik mi yine?
Hoş geldin Boralo, hoş geldin. Küçük Boralo'yu da mı getirdin?
Vallahi getirdim ya. Ne yapıyorsunuz Kaptan Balika?
İyiyiz Boralo.
Ee, güzel güzel, iyisiniz iyisiniz, tamam. Ee, ya şey diyeceğim ba Balde hocam, ben Bars'a bugün e, ders öğrettirmek istiyorum. Ders yapabilir miyiz ba e, Bars'la beraber? Bars'la girebilir mi? Derse girebilir mi?
Tabi Boralo girebilir. Şimdi bir sorumuz vardı. beş top kaç kale gerektirir? Bu soruyu bir mantık sorusu olarak yazdım. Bars'ın mantığı iyidir bence. Onu da buraya koyabilirsin. O da derse katılabilir.
Vallahi süper hocam ya, süper. O zaman biz Koko'yu yandan izleyelim, siz dersinizi yapın Kaptan Balika ile zıp zıpla, değil mi? Mantıklı. Siz beraber yandan dersinizi yapın. Ee, ben de şeyi buraya koyayım, Bars'ı buraya koyayım. Bakalım dostlarım Bars sorulara cevap verecek mi? Bunu merak ediyorum şimdi. Challenge'ımız çünkü bu. Hemen Bars'ı koyuyorum hocam buraya iki saniye. Heh, tamam, Bars'ı buraya bıraktım. Hocam biz buradayız, sizdeyiz hocam. Biz dersi iş, e, izliyoruz.
Şimdi evet, sorumuz geliyor. beş top kaç kale gerektirir? beş tane futbol topuna kaç tane kale gerekir? Evet Bars, bir cevabın var mı oğlum evladım?
Bakalım Koko cevap verecek mi? Çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum patron.
Bir şeyler söylüyor ama ne, ne, ne diyor hocam şimdi? Be, be, garip aa, konuşuyor dostlarım. Bars garip garip bebek sesleri çıkartıyor ama bir şey anlatmaya çalışıyor.
Evet, Bars'ı anlayamadın ama yine de mantıklı bir şey söylediğine inanıyorum. Evet zıp zıp, beş top kaç kale gerektirir?
Beş topa bir kale yeter. Kale zaten büyük olur.
Vallahi en mantıklı cevap verdi bence. Zıp Zıp çok doğru söylüyor dostlarım. Bu arada Kaptan Balika'nın da bir kanalı var Zıp Zıp'la beraber. Onlara da abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olun. Kaptan Balika yazarak gidebilirsiniz. Zıp Zıp çok mantıklı bir şey söyledi. Diyor ki beş topa bir tane kale gerekir diyor. Kale büyük olur zaten diyor. Kaptan Balika, senin cevabını çok merak ediyoruz değil mi hocam?
Evet Kaptan Balika, senin cevabın ne olacak bu soruya bakalım.
Beş top değil, isterse yüz top olsun. Sadece bir kale yeterli olacaktır.
Vallahi çok mantıklı. Zıp Zıp ve Kaptan Balika ikisi de aşırı mantıklı şeyler söyledi dostlarım. Felaket mantıklı. Hocam vallahi bence Bars da bir cevap verse aslında güzel olurdu ama e, Bars'a da bir daha sorar mısınız? Belki Bars cevap verirdi. Allah, bizim oğlan yine çıldırdı dostlarım. Bizim oğlan yine çıldırdı ya.
Bars ne kadar da komik dans ediyor.
Evet zıp zıp biraz komik. Vallahi komik. Bars oğlum yapma bak, yapma, dersteyiz oğlum yapma. Hayır oğlum bak dersteyiz. Bak garip hareketler yapma oğlum bak, seni okula getirdik. Camı nasıl kırıyorsun oğlum sen küçücük boyunda? Hayır Bars dur, nereye gidiyorsun? Bars, aa Bars top oynamak istiyor dostlarım. Bars top oynamak istiyor çünkü. Bars top oynamak istiyor. Oğlum tam top oynayacağız bak, söz veriyorum oynayacağız. Dur bekle iki saniye bekle. Tamam oğlum oynayacağız ya. Oğlum bir dur dur. Kaptan Balika zıp zıp gelsene bir futbol oynayalım beraber gelin be. Ders dostlarım, dersi değiştiriyorum. Ders şu an beden olsun, tamam mı? Dersi direktman değiştiriyorum şu an, ders beden. Ben e, şeyle takım olayım. Ben Bars'a takım olayım. Kaptan Balika zıp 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 da takım olsun. Beraber iki ve iki futbol oynayalım. Güzel olur bence. Kaptan Balika zıp zıp. Bak tamam oğlum Bars. bir bir ve bir oynarsak ben geldiler bak geldiler. Adamsınız Kaptan Balika. Hadi gelin futbol oynayalım birazcık. Bizim oğlan da ders, hani beden dersi sonuçta dostlarım yani. Challenge ders yaptır Bars'a, okula gitsin de. Ama beden dersleri de var okulda yani, o yüzden Bars burada futbol oynayabilir de Bars oğlum yerinde durmazsan oynayamayız ama bak. Bars buraya gel. Bars buraya gel bak oğlum, hadi futbol oynayacağız gel. Heh, gel hadi başlayalım.
Geldik Boralo.
Hadi hadi karşı kaleye geçin Kaptan Balika, hadi maç başlıyor. Hadi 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 geç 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 geç.
Neyine oynuyoruz Boralo?
Neyine mi oynuyoruz? Eğer bizi yenerseniz size altın top vereceğim. Altın özel bir futbol topu, okey mi?
Oo, bu çok iyi. Tamam, başlayalım.
Hadi oğlum Bars, başlıyoruz. Sana güveniyorum oğlum, hadi. İlk vuruş sen yap.
Ah!
Allah!
Olamaz. Bu ne böyle? Oha!
Yine mutant oldu, kaçın. Yine mutant oldu, bu bir de mutant oluyor. Koş koş koş. Koş zıp zıp koş, hadi koş zıp zıp koş. Patlayacağız hepimiz, yürüyün. Hala geliyor, hala geliyor.
Siz devam edin. Oha!
Ne oluyor lan? Katerina neredeyim ben?
Baba uyandı sonunda.
Katerina yine mutant oldum değil mi? Benim bizim bu işe bir çözüm getirmemiz lazım dostlarım. Sürekli durduğum yerde mutant olup duruyorum.
Ya o iksirler sana çok fazla geldi. Çok fazla bastık çünkü mutant iksirini ama merak etme.
Ama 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 Katerina bu ilk defa böyle bir şey oluyor dostlarım.
Her şeyi çektim içinden zehirin.
Yani normalde o iksiri basarsanız mutant olursunuz. Sonra Katerina bana reset kürünü bastığı zaman mutantlığım giderdi. Ama bu sefer ilk defa sen bana reset kürü basmana rağmen tekrar mutant oldum. Kaptan Amerika size bir şey yapmadım değil mi?
Yok yok Boralo, biz iyiyiz. Sen iyi ol, gerisi önemli değil.
Tamam.
İyisin değil mi patron? Bizi meraklandırıyorsun yani. Tedavi olman lazım bence.
Dört kollu mutant oluyorsun. Dört kollu mutant çok güçlü oluyor.
Oğlum isteyerek olmuyorum. Keşke isteyerek olsam ya. Şu an iyiyim değil mi Katerina? Ama devam edebilirim videoya.
İyisin, iyisin. Problem yok şu an.
Tamam. Heh, tamam kalktım Katerina, neyse.
Ama bak bana söz ver, bir daha o kadar fazla mutant iksiri basmak yok, tamam mı?
Heh. Ya içmem Katerina zaten, niye öyle bir şey yapayım yani, mantıken bu challenge olduğu için bunu yaptım. Normalde bunu yapmazdım ama challenge diye işte gaza gelip yaptık. Neyse bari sıradaki challenge'a geçelim. Ya bu hafta seçtiğimiz challenge'lar da Katerina birazcık abartı olmuş. Gerçekten dostlarım her challenge daha zor ya. Takipçimiz demiş ki Koko'ya artık başkan yardımcısı değilsin şakası yap demiş. Koko çok üzülür Katerina bunu yaparsam.
Yani evet üzülecek ama sonra gönlünü alırız onun.
Yani bu challenge biraz dostlarım ağır yani. Koko şu an başkan yardımcısı ve çok seviyor mesleğini. Köyün her şeyini koşturuyor. Şimdi gidip ona ben başkan yardımcısı değilsin artık dersem çok üzülebilir yani. Ama yapacağız sonuçta challenge. Ya bu challenge'ları yapıyorum dostlarım.
Evet.
Videoya beğeni bırakın ya. Şu anda bakın hemen aşağı indirin. Telefonu bir dikey alın. Hemen aşağıdan beğeni tuşuna basın. Bak hala basmayanları görüyorum. Bir basın beğeni tuşuna. Bir abone olmayı unutmayın. Bir abone olun. Videoyu sonuna kadar izleyin. Yani bu tarz şeyleri yapıyoruz ama sizlerin desteğinize de ihtiyacımız var yani. Koko nereye gitti en son? Galiba hastaneden çıktıktan sonra belediye binasına gitti değil mi video?
Galiba oraya gittiğini gördüm ben en son.
Ulan bir de belediye binasına gitti dostlarım ya. Bizim ufak evrak işleri vardı. Neyse Katerina ben gidiyorum. Sen gelme bari. Tek başıma yapayım.
Tamam.
Hadi. Of dostlarım yani bu challenge'lar gerçekten çok zor ya. Aşırı zor. En son Koko belediye binasına gitti. Hastaneden çıktık beraber. Belediye binasına gitti. Allah. Nasıl diyeceğim ki, ne diyeceğim? Çekmiş yok. Şaka sonuçta challenge. Sonra söyleyeceğiz. Nasıl yapacağım dostlarım, nasıl yapacağım? Hala kendimi hiç hazır hissetmiyorum. İçeride mi? Allah içeride. <clears throat> Müsait mi? Girebilir miyim?
E, hoş geldin patron, gir gir. İyi misin patron? Daha iyi oldun mu?
Oldum oldum Koko oldum. Siz ne yapıyorsunuz burada?
E, patron şey, e, Cevdet abi e, biraz kazanç elde etmiş. Zümrüt bayağı kazanmış da. E, vergisini galiba vermemiş tam olarak, ona bakıyordum.
Aa Cevdet abi yapmaz öyle şey ya. Vergini vermedi mi Cevdet abi?
Yo kuzum, verdim ben kuzum, verdim yani ben vergimi kuzum, niye veremeyim?
Ya verdim diyorum da Cevdet abi, sayıyorum sayıyorum bir zümrüt eksik.
Oğlum bizim için adamı buraya mı çağırdın Koko?
Ha vallahi kuzum, herhalde matematiksel bir yanlış olmuştur kuzum benim. Ben tam tamına yetmiş dokuz zümrüt vergimi verdim kuzum. Yani bir zümrüt eksik olmuş olmamış ne var kuzum, sonraki ay verirdim kuzum benim.
Hayır Cevdet abi, bu, bu köyde herkes vergisini eksiksiz bir şekilde verecek.
Koko yani böyle bir şey yapılmaz, haberin olsun. Bir vergi, bir tane zümrüt için adamın kalbi kırılır mı?
Ama patron niye öyle dedin ki? Sen böyle söyledin yani. Sonuçta biz vergilerimizi vermezsek bu köy nasıl ayakta kalacak?
Olmaz Koko öyle bir şey, tamam mı? Olmaz. Yani sen bu görevini bence iyi yapamıyorsun.
Ne? Hangi görevimi yapamıyorum patron? Ne demek istedin?
Yani bilmiyorum, bu belediye başkanlığını aldığından beri sen bir garip oldun yani. Ben e, senin istifa etmeni istiyorum.
Ne? İstifa etmemi istiyorum. Nasıl istiyorsun ya? Anlamadım.
Yani Koko ben belediye başkanı yardımcısı olmanı istemiyorum artık senin. Yani böyle bir karar aldım, artık başkan yardımcısı istemiyorum. Ben tek olarak yöneteceğim.
E, peki patron, sen öyle diyorsan o zaman ben gideyim.
Tamam Koko, gidebilirsin.
Dostlarım çok kötü oldu ya.
Kuzum niye böyle bir şey yaptın sen kuzum?
Abi şaka yapıyorum, challenge gelmiş, o yüzden yapmak zorundaydım. Ağlayacağım şimdi ya. Koko! Koko! Neredesin? Koko! Koko neredesin? Ağlıyor mu lan bu sesler? Koko! Koko! Buradan mı geliyor lan? Koko içeride misin lan? Koko!
Evet patron. Ne oldu?
Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yapmıyorum patron. Burnuma toz kaçmış da onu siliyordum.
Ya Koko ben sana kıyamam kardeşim benim ya. Ağlıyorum deme sakın bak. Ağlıyorum deme Koko. Hayır ağlıyorum deme. Vallahi takipçiler challenge yazmış. O yüzden yaptım ya.
Ne? Takipçiler challenge mı yazmış? Yani ben, ben artık belediye başkan yardımcısı değil miyim patron?
Hayır oğlum, senin bir gözyaşına bütün dünyayı yıkarım ben Koko, sen benim kardeşimsin. Ben ölsem de bir gün, ben bu dünyada olmasam da sen benim namımı devam ettireceksin, tamam mı? Sen Boralo'nun veliahtı olacaksın kardeşim benim. Bir tanem. Challenge yazmışlar işte, sen Koko'yu trolle demişler. Ben de trolleyeyim dedim de bu kadar üzüleceğini bilemezdim ki. Yanlış işte, bunları yapmayacağım dostlarım daha. Böyle challenge'lar vermeyin ya.
Patron ben de seni çok seviyorum. Zaten ben bunun şaka olduğunu anlamıştım da biraz tutamadım kendimi yani.
Can dostum benim ya. Kıyamam sana ya. Artam şu, sil şu gözyaşlarını, bekle gel bir sil şu gözyaşlarını. Heh tamam bak gözyaşlarını da sildik. Oğlum sen bu köyün en iyisisin, tamam mı Koko? Bunu canı gönülden söylüyorum kardeşim benim. Bu challenge'ı en azından başarılı bir şekilde yaptık, öyle düşün. Takipçilerimiz benim bu tarz challenge'ları yapmamdan korktuğumu düşünüyorlar ama ben yine de onlara bizim ne kadar cesur ve cesaretli olduğumuzu gösterdim.
Doğru söylüyorsun patron. Zaten ben ağlamamıştım diyorum ya. Gözüme ufak bir toz kaçmıştı yani. Bir şey yok. Ben bu köy belediye başkan yardımcısı olarak burada görevime devam edeceğim.
Aynen öyle Koko. Ve sen az önce yukarıda çok doğru bir şey yapmışsın. Cevdet abi bir zümrüt eksik vergi vermiş. O vergiyi isteyeceksin tabii ki de. Bu bizim onlara tanıdığımız bir şey değil mi?
Evet patron, onlara tanıdığımız bir şey. Ve ben her zaman senin yanındayım patron.
Ben de senin yanındayım kardeşim. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Hadi gel bakalım. Neyse sıradaki challenge'a geçelim dostlarım bari. Ben yoksa ağlayacağım birazdan, zor tutuyorum kendimi. Neyse sıradaki challenge'a geçelim. Evet sıradaki challenge'ımıza geçelim Katerina'cığım. Artık yani challenge'lar gittikçe dostlarım ilginçleşiyor bakın. Farklı farklı garip garip challenge'lar yazmışsınız. Ya bu challenge da hayatımda aklımda ya daha önce gerçi böyle bir şey yapmıştık. Elmas ev yapmıştık. Takipçimiz demiş ki abi çok paranız var. Köye zümrütten bir ev yapar mısınız? Seviliyon demiş. Yani şimdi çok paramız var şu an, evet. Gerçekten çok zümrütümüz var. Hatta gelin dışarıya beraber. Bu zümrütleri buraya diktik ama dostlarım yani bunlar ilginç challenge'lar. Şimdi bak Koko ile Zoko da bayağı bunları şey yaptı. Zoko abi ne düşünüyorsun bu challenge'la alakalı?
Vallahi burada bu zümrütlerin ne kadar zor kazanıldığıyla alakalı takipçilerinin pek bir bilgisi yok herhalde. Bu zümrütleri şimdi biz buraya ev mi yapacağız? Vallahi abim doğru söylüyor patron. Bu zümrütlerle gider bir sürü ev yaptırırız. Niye zümrütle ev yapıyoruz onu anlayamadım. Yani zümrütle ev yapıp o zümrütle şimdi evi satacağız mı bir de?
Yok oğlum öyle değil ya. Doğru söylüyorlar aslında. Bu zümrütlerle dostlarım şuraya bakın bak. Bir bende bu kadar zümrüt var. Bir de burada bayağı zümrüt var. Yani bu zümrütlerle bir ev yapmamız lazım. Ama yani bu zümrütlerle ev yapmak yerine bu zümrütleri verip bir sürü ev yaptırabiliriz.
E gerekirse kazıp kazıp alırız.
Mantık. Kazıp kazıp alırız öyle mi?
Hı hı.
İlginç ya. Katana malzemeler sende değil. Kazma falan bana versene, bir kazma ver bana. Kazmayı ver Katana. Biz eve başlayalım. Siz de izleyin tamam bak nasıl ev yapılır öğrenin yani. Aa, attı tamam direktman.
Katel o zaman direkt başlıyorum ben. Sen de zümrüt al, tamam mı? Yapabildiğimiz kadar yapalım dostlarım ama harika bir ev yapmaya çalışacağız gerçekten. Zümrütten nasıl ev yapılır? Size bunu göstereceğim. Önce evimizin bir sütunlarını ayarlayalım bak. Bir de bu zümrütleri farklı hallere de getirebiliyoruz. Onları da söyleyeyim yani. Önce bak zümrütleri şöyle bir koyalım Katerina ki evimizin neyi belli olsun?
Büyük yapıyoruz bayağı.
E, ev dediğim büyük olur Katerina. Hatta zümrüt yeterse ben iki katlı bile yapmayı düşünüyorum dostlarım. Yani koskoca Boralo köyünde bir zümrüt ev olmasın mı be? Bizim de bir gösterişimiz olmasın mı yani? Olmasın mı Katerina, olmasın mı? Olsun yani.
Olsun.
Valla Zok abiler hiç mantıklı olduklarını düşünmüyorum. Yardım etmek ister misiniz Zok abi?
Yok vallahi bana benim içime sinmedi bu yani. Nasıl bir şey anlamadım. Ben yardım etmem vallahi. Zümrütlerle buraya beş tane bina dikeriz. Niye zümrütlerle yapıyoruz ya?
Abi challenge gelmiş çünkü, challenge yani bunu yapmamızı söylemişler. O yüzden yapıyoruz yani. Yoksa ben de meraklı değilim ya. Neyse dostlarım, biz evi yapalım, sonra sizlerleyiz. Evet dostlarım, bayağı uzun sürdü ama şu anda gerçekten bence mükemmel bir ev yaptık. Bunu Zoko ile Koko abi çok beğenmese de bence çok güzel oldu Katerina. Ne düşünüyorsun? Ufaktan gözüktü.
Ee, çok yoğun yoğun yeşil oldu.
Ama zümrüt yani ne kadar yeşil olmayabilir ki? Ne düşünüyorsun Zoko abi?
Vallahi full israf burada. Full israf yani. Ne kadar israf yapabilirseniz o kadar israf yaptınız yani.
Vallahi bence güzel oldu patron. Bu evi var ya, böyle yirmi milyon zümrüte falan satsak çok iyi iş yapar bence.
O zaman dönüyorum dostlarım, şimdi sizlere de göstereceğim. üç, iki, bir, döndüm. Nasıl ama? Bir şey diyeyim mi Katerina? Gerçekten bir şaheser yarattık. Ben böyle bir ev görmedim. Her şeyle mükemmel yani dostlarım. Zümrütten ne yapılabiliyorsa onları yaptık. Bakın size de şimdi evi göstereceğim. Camlar zümrütten. Bak çatısı zümrütten, balkonu zümrütten, kapısı bile bak, kapıyı tahta kapıyı zümrüte yeşile boyadık dostlarım, yeşile. Zümrüte benzesin diye yeşile boyadık. Bakın yerler zümrüt, inanmazsanız diye bak. İnanmazsınız bak ne diyor, Block of Emerald diyor bak. İnanmazsanız diye yerler zümrüt bak. O bak burası tuvalet dostlarım. Bu evi harbiden yıkma, yıkacaktık aslında. Kafamda öyle bir şey vardı ama yıkmaya şu anda canım el vermiyor. Gönlüm el vermiyor yani. Burada mutfak gibi bir küçük bir yer var bak Katerina. Burada salon değil mi? Burası salon oluyor. Burası salon.
Evet evet, giriş salon.
Burası dostlarım yatak odası falan gibi bir yer böyle. Burada bakın her taraf camlı, bütün köyü görebiliyorsunuz. Yani bu ev dünya üzerindeki, hatta Minecraft üzerindeki en pahalı ev bile olabilir. Çünkü genelde insanlar hep elmas ev yaparlar. Biz zümrüt yaptık takipçimizin isteği sayesinde. Zümrüt ev daha da nadir. Ne oldu Cemile?
Kimin için yaptığımız bu evi çok güzelmiş.
Yani senin gibi kokoş bir insanın da zaten zümrütten bir evi beğeneceğini e, anlardık yani, anlayabilirdik. Evet, beğendin değil mi?
Taşınabilir miyim buraya?
Ne? Taşınabilir miyim mi?
Hemen eşyalarımı getirip koyarım ben.
Yok, e, şöyle tabii taşınabilirsin yani, niye taşınamıyorsun? Tabii ki de taşınabilirsin ama bu evin fiyatını vermen lazım Cemile.
Nasıl yani, niye?
E çünkü bu ev satılık.
Tamam, kira öderim ben de o zaman.
Tamam, kira fiyatımız ne kadar Katerina?
Ee, kira fiyatımız bilmiyorum, böyle bir evin ne kadar olur ki?
Yani bu ev yaklaşık bir altı yedi şalkı dolusu zümrüt bloğunla yapıldı. Bu evin kirası her ay bir altmış dört blok zümrüt. Zümrüt bloğu ama abi, zümrüt bloğu bak. bir altmış dört tane zümrüt bloğu her ay kirası.
Ben Ben bulurum bir yerden, oturacağım ben burada.
Kızım manyak mısın? Nereden bulacaksın o parayı? Çok beğendin evi Cemile, yani sana bir günlük deneme amaçlı verebilirim ama senin evin güzel zaten, bundan daha güzel senin evin. Çok mu beğendin bu evi?
Bir günlük geçeyim mi? Olur, deneme deneme olur.
O zaman şöyle yapalım. Şu an takipçilerimize soralım, tamam mı Cemile? Eğer dostlarım Cemile bu eve geçsin diyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer Cemile bu eve geçmiyor, geçmesin, bu evi satın diyorsanız da yorumlara iki yazın. Bu videodan sonra eğer yorumlarda herkes bir yazarsa Cemile, bir, bire basarlarsa sana bu evi veriyorum. Tamam, bu evde takıl. Yaşa bu evde. Okey misin?
Ama kira ödemeyeceğim.
Tamam, kira ödemeyeceksin.
Tamam.
Tamam, okey. Okey o zaman. Katerina sen uygun musun buna?
Yani hemen dibimizde yine zaten burada oturmak istiyordu.
Ama ne yapalım Katerina şimdi çok beğenmiş kızcağız evi, ne yapalım yani? Yani ben dostlarım açıkçası böyle bir evde oturmam ama şu anda bütün devlet hazinemizi, yani köyümüzün tüm hazinesini bu eve döktük. Yani düşünün, bütün bir devletin parasıyla bir ev yapıla, yapıldığını düşünün. Tam olarak biz de onu yaptık yani. Tüm zümrütlerimizle burada güzel bir ev inşa ettik. E takipçimiz istemiş yani, ne olacak, takipçimiz istemişse de biz bu evi inşa ederiz ama gerçekten ev süper oldu. Yani biraz dar olmuş, onu şu an fark ettim. Bir tık bir darlık var evde ama onun dışında da bence süper ev oldu. Sizler de onun üzerinden puanlayabilirsiniz. O zaman sıradaki challenge'ımıza geçelim efendim. Evet, sıradaki challenge'ımız dostlarım, abi Bobby'ye kanal aç demiş bir takipçimiz. Bobby'ye YouTube kanalı açmamızı söylemiş. Ben Bobby'ye daha önce bu teklifi yaptım arkadaşlar. Bobby'ye YouTube kanalı açalım dedim elli beş defa. Kendisi kabul etmedi dostlarım. İstemiyormuş yani. O yüzden de adamı zorlayamam. Ne yapayım yani, zorlama açtırayım. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bobby'ye bir tane video çektirelim. Ne diyorsunuz?
Vallahi patron bence e, Bobby'ye nasıl efsane olunmaz videosu çekti. Onları göstersin. Bende kamera var, mikrofon var, her şey var. Ben onları getireyim evden. Kamerayı kuralım patron, Bobby vlog çeksin. Nasıl fikir?
Bence süper fikir Katerina. Bobby'ye vlog çektirelim.
Yani bence çekmek istemez ama deneyebilirsin.
Hiç sevmiyor dostlarım böyle video işlerini yani. Ben videoya giriyorum bazen onu bile istemiyor yani. Beni videoya alma falan diyor. Şimdi umarım ister dostlarım yani. Bu challenge'ı da yerine getiririz. Bobby YouTuber yapamam tabii ki de ama onunla bir video çektirebilirim yani. O komik olabilir. Bobby evde misin? Bobby de bugün hiç görmedim. Bobby? Aa burada ne yapıyorsun lan Bobby yine? Yine ne? Oğlum elindeki ne lan?
Hiçbir şey Boralo, ne oldu? Önemli bir durum mu var?
İyi tamam oğlum, yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz elindeki şeyi, tamam bırak. Neyse benim konum başka Bobby. Yine bir şeylerle uğraşıyor dostlarım. Elindeki şeyi önemsemiyorum da. Ben de bir aşağı gelir misin? Önemli bir durum var da.
Ne oldu Boralo? Bir sıkıntı mı var?
E ne olduğunu anlatacağım bak Bobby, yani takipçilerimiz sen biliyorum çok umursamıyorsun takipçilerimizi ama hani şöyle bir olayımız var Bobby, birisi bizden şey istemiş. Seninle bir video çekmemi istemiş benim, böyle senin bir video çekmeni falan istemiş. O yüzden de ben sana diyorum ki ufak bir vlog çekelim mi, beraber vlog yapalım.
Ne vlogu? İşim var benim Boralo.
Ya biliyorum şu an işim var, bunun farkındayım Bobby, anlıyorum yukarıda işin ne olduğunu da hani takip, bak bak Koko da geldi, bak takipçilerimizi kırmayalım, bak Koko da geldi, Koko getirdin mi?
Getirdim patron, yere mi koyayım sana mı vereyim?
Bana ver, bana ver, hadi ver, hemen bana ver, bana ver hemen. Ha bak vlog kamerası, bak Bobby görüyor musun bak. Bak vlog kamerası, bak ayaklı kamera, bir de mikrofon standı. Gel Bobby gel, sen de vlog çekeceğiz bak. Ne yapmanı istiyorum senin biliyor musun? Ne yapmanı istiyorum? Gel böyle, gel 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 gel. Ne yapalım seninle? Sen Bobby bana polis merkezini falan tanıt, tamam mı bak? Polis merkezine vlog yapıyorsun Bobby. Ee, videonun konusu bu bak. Bir tane Dışarıdan kamera var, böyle kamera, bir de bak şunu da al eline, gel bakayım buraya, gel buraya.
İstemiyorum boralo, of ya.
Ya istemiyorum diye bir şey yok Bobby, istemiyorum diye bir şey yok. Geç mikrofonun karşısına. Bak bunu takipçilerimiz istiyor senden. Bizi seven insanlar bunu yapmanı istiyorlar. YouTuber olmanı istiyorlar. Ne yapıyorsun biliyor musun? Karakol vlog yapıyorsun Bobby. Karakolu vlog çekiyorsun. Yani karakolda ne oluyor ne bitiyor. Senden bir karakol vlog istiyoruz. Biz kamera arkasındayız, tamam mı? Görüntüyü kontrol edeceğiz değil mi Koko?
Evet patron, ben bir ara YouTuber'lık yaptığım için her şeyi biliyorum yani, nasıl yapılır, nasıl edilir hepsini biliyorum ben. Şimdi ben kamera arkasına geçeyim. Bobby de hemen e, YouTuber'lık yapsın.
Aynen, sen başla Bobby. Hadi bakalım. Geç sen kameraya bak Koko, sen geç. Geç kameranın dibine gir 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 gir. Heh, oradan bak. Hadi bakalım. Hadi Bobby başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Bobby, bugün karakol gezdireceğim size.
Ne yapıyor lan bu Koko? Delirdi iyice. Lan Bobby ne yapıyorsun oğlum? Kamerayı niye ezdin?
Yok patron, bu hiç de iyi fikir değildi yani. Bobby'den YouTuber falan olmaz.
Harbiden de olmaz Koko. Deli deli hareketler yapıyor. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.